<laughs> Ha, demek yolumu kestiniz öyle mi? Şimdi ben hepinizi... Asıl sen bizim önümüze çıktın. Karşımızdan çekilirsen bence güzel olacak. Boyun büyük olabilir 2,5 metre ama kafan da büyük olabilir ama içindeki beyin küçük. Süt iç de beyinlere etki etsin. Ben SCP yaratırım. Şimdi seni burada canını alacağım. Askerler! Beni o kadar salak mı zannettiniz? Ben koskocaman İmparator Alex. Neyse ki sayımız bir tane yok. Sayımızdan bir sürü var. <laughs> İmparator Alex'e nasıl karşı gelebilirsiniz? Efendim iyi misiniz? İyiyim. Benim en iyi savaşçım. İyiyim merak etme. Ah, tek az bir şey canım yandı ama bir şey olmaz. Efendim gel sizi götürelim. Askerler gelin buraya. Geliyoruz. Ha şimdi bak bu dönemde bir plan olmayacak. Anladın mı kurabiye? Hiç de bile anlamadım. Bak bizim plan yapmamız lazım. Eğer plan yapmazsak ölürüz. Kaç sefer yaşadık. Senin sözünü dinledik. Boyalık öldü. Ah. Eğer böyle bağırmaya devam edersen seni ben burada kelleni alırım. Kapatın çenelerinizi. Mıs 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 konuşmayın. Hele sen ilk önce sen bir konuşma. Ah! Yoksa işler kötü olacak. Bak boyalık. Ben plan sevmem. Saldırırım. Bence en sonra patron. En mantıklısı plan yapmak. Plan yapmadan hiçbir yere varamayız. Duyduğuma göre plan yapmadan savaştınız, öldünüz. Sayınız azaldı. Arkadaşlarınız, dostlarınız öldü. Bence yapmayalım, iyi fikir değil. Tamam Kral Yusuf Usta, biliyorum. O zaman beni yalnız bırakın ki ben kendim savaşayım. Tamam mı? Boyalıkının intikamını alacağım.
Manfred'in bu akşam bitti işi. Samuray benimle geliyorsun. Kırmızı kırmızı göz samurayı. Tamam efendim. Ben de sana yardım edeceğim. Yok. Sen bana yardım etmene gerek yok, tamam mı? Lütfen. Ama ben yeterim. Hayır. Speaker Woman ve Camera Woman. TV Woman da getirin buraya. Skibidi Tuvalet serisindeki tüm kız karakterleri getirin ve tüm erkek karakterleri getirin. Speaker Alpha Man ve Alpha Cameraman. Bunları da getirin. Getirirseniz mutlu olurum. Önemli bir konuşma yapacağım. Ah, tamam mı Samuray? O yüzden sen bu işi yap. Tamam efendim ama onlar Skibidi Tuvalet evreninde. Nasıl gelecekler? Spirky Woman nasıl geldiyse öyle gelecekler. Bu arada gençler, benim gitmem lazım. Kameramenlere yardım edeceğim. Skibidi Tuvaletler saldırıyorlar şu an. Yardım etmem lazım. Tamam, gidebilirsin. O zaman planı yarın yaparım. Haydi. Valla bu seriye boşuna arkadaş kavgası serisi koymamışlar ismini. Ha böyle kavga kavga kavga. Kavga. Ta birinci bölümden buralara kadar geldik ya. Ben daha ne diyeyim ki? Çünkü hepsini istedim. Ha, abone oldun değil mi? Yoksa senin kelleni alırım. Bu arada onu bana sorma, ben aboneyim. İzleyicilerimize sor, takipçilerimize. Gençler bu arada abone olursanız mutlu olurum. Ah, ne zaman bitecek ya? Uçarak mı gitsek? Hayır, uçarak gidersek enerjimizi tüm hepsini uçarak harcarız. Uçmak da mantıksız olur. Çünkü yoruluyoruz. Ah, ben böyle daha çok yorulacağım. Hayır olmaz. Uçarak gitmeyeceğiz. Anlıyor musun beni? Uçarak gidersek bence mantıklı değil. Aman. Ah, ne zaman varacağız? Bilmiyorum ki ne zaman varacağımızı. Neyse. <laughs> Şimdi hata 333 öldü. Hayır, hata 333. İyi misin? Lan adam ölmek bilmedi. Ah sana. Şimdi bir daha. Lan hop. Lan niye çalışmıyor? Neyse. Şimdi. Hayır. Hata 333. Ah. Ah. Ah.
Hayır, hayır. İyi misin? Çok kan kaybediyorum. Tuzağa düştük. Hayır, bu askerler ne? Gelin buraya. Şimdi. Lan! Al sana. Ay, gel bakalım buraya. Al! Yeter! Vay vay vay. Ah, senin burada geberteceğim. Mor Freddy. Hayır. Ah! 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 Hayır. İki kolum da yok. Bunun bedelini ağır ödeyeceğim. Yeter! Yeter! Lan öl artık! Yer çekimini kontrol ettim diye. Hayır, kanata kurtar. Kurtaracağım efendim. Al sana. Hayır. Sonunda. Allah'ıma şükür. Sonunda Manfred öldü. Ama ben eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enna Muhammeden abduhu ve resulü.